Alkışlar Merve Hanım için. Sayın Merve Talayhan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
Ne güzel yarıştı Büşra Hanım, değil mi?
Çok güzel yarıştı.
Değil mi?
Evet.
iki dakikadan fazla süre arttırıyordu az daha. dokuz bin altı yüz puan gibi bir puanla kucaklaşacaktık. dokuz bin üç yüz de fena değil. Size yani beş tane harf alma hakkı bıraktılar. beşini birden alırsak üç saniye arttıracağız.
Tamam.
Hesabımız net. Peki başlayalım mı?
Başlayalım.
Haydi gelsin bakalım. Şöyle bir soru. Bir yazı veya sözün anlamını daha kısa ve özlü biçimde veren
Özet.
yazı veya söz özettir efendim. Gayet güzel. İki tane tırnak içinde tabir bulacaksınız. Belki ilki biraz yabancılarsınız ilkini ama ikincisi size bir şeyi hatırlatacak. Buyurun efendim. Yerine getirene mutemir veya yarı hacı denir. Bu kutsal ziyaretin adı nedir?
Hadi yani.
Yarı hacı.
Umre.
Neydi efendim?
Umre.
Duyayım ama.
Umre.
Tamam.
<laughs>
dört yüz puan daha. Latince kökenli bir kelime. Hani böyle eskiye rağbet başladı ya bir aralar. iki binlerin ortasıyla iki bin beşlerde filan.
Hı hı.
O zamanlar girdi hayatımıza. Bir tane de yancısı vardı. Ben beş harflisini istiyorum sizden. Ne oldu?
Tamam, hiçbir şey çağrıştırmadı şu anda ama.
Yo, yanmadı mı bir ışık?
<laughs> Yok.
Dur bakalım, belki bu hatırlatır. Modası geçmişken yeniden moda olan şeyler için kullanılan Latince kökenli bir söz.
Modası geçmişken yeniden moda.
Yeniden moda olan şeyler için kullanılan Latince kökenli bir söz.
Modası geçmiş demode ama yeniden moda olunca eee, şey
Hı. Hani o ne biçim saat ya? Babam takardı, dedem takardı. Oğlum bu nokta nokta.
dilimin ucunda.
Hı. Bulursunuz onu.
Evet.
Hani böyle eskiye benzer olanlara vintage diyorlardı da.
Evet.
Bu neydi?
Harfe ihtiyacım var. Harf alayım.
Aldık bir tane be.
<laughs>
Ortada bir T harfi. İlk harfi gelseydi çoktan bilmiştiniz ya.
Bir harf daha rica edeceğim.
Vintage ve R'si var, T'si var. Nerede benim o gözlüğüm?
Allah'ım retro.
Retro bir şey olmaz. Küçücük bir basiret manası. Toparlayacağız, merak etmeyin. Halen üç tane harf alma hakkımız var. Zannediyorum ki ikinci beş harfli cevabınızda böyle oyalanmayacaksınız. Buyurun gelsin. Kuzey Amerikalı, Amerika Birleşik Devletleri halkından olan anlamında kullanılan bir söz bu. Genellikle kovarken <laughs> söylenir.
Latin?
Yani go home <laughs> derken.
Yankee.
Yankee beş yüz puan değerinde.
Şimdi zıt anlam devrede.
Tamam.
Buyurun geliyor. Yine tırnak içinde bir kelime var soruda. Diyor ki kavruk. Bu sözcüğün zıt anlamlısı ne olabilir Merve Hanım? Kavruk derken hani iyi gelişememiş. Biz yani fakir ailede büyüdük. Ondan böyle kavruk kaldık. Ama verselerdi sütü, verselerdi proteini.
İri falan gibi bir şey aklıma.
Hmm.
Besili değil.
Ya besili pek hoş bir tabir değil.
Evet. İrelmiş falan gibi bir şey aklıma geldi.
Maşallah sizin oğlan da besili yok.
<laughs> Yapılı.
Ama sizin oğlan da maşallah. Aynı zamanda erkek ismi olarak da kullanılır bu söz. Çok yaygın mı? Değil ama kullanılır.
Hep böyle yapılı toraman falan gibi şeyler aklıma geliyor.
Toraman güzel. Toramanla çok benzer. Böyle maşallah.
To- yani tosun falan diyeceğim. <laughs> Olmayacak. Harf alayım lütfen.
Bir tane aldık.
Hı.
Ü harfi. İyi büyümüş yani böyle. Mesela otlar kavruk kalmış. Otlar maşallah.
Büyümüş. Ya, harf alayım.
Bir tane daha istedik.
Evet, beynim durdu şu an.
Ama durduralım artık. Çok süre gitti.
Evet, tamam. Gürbüz.
Gürbüz dört yüz puan değerinde. iki bin kasamız, bir tane harf alabilecek durumdayız. Harfi hiç dikkate almıyorum Merve Hanım. Emin olun hakikaten çok korkmuyorum çünkü aşağıdaki sorulardan ama biraz hızlanmanız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Tamam.
Şimdi kısacık bir soru ve sorunun içerisinde kendi ipucu zaten mevcut. Altını biraz çizerek okuyacağım. Siz de altı yüz puan kazanacaksınız.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Hadi gelsin. Normlara uygun olan. Normlara uygun olan.
Kural.
Yine yabancı kökenli bir kelime tıpkı norm gibi. Normlara uygun olan bir adam. Nasıl bir adam? Vallahi batı kökenli bir kelime tıpkı norm gibi.
Düzgün gibi bir şey. Harf alayım lütfen.
Yapmayın ya.
Hı.
Aldık o harfi de durduralım.
Durduracağım.
Bakın yine ne ile başlıyor? Tıpkı norm gibi.
Normal.
Nedir efendim?
Normal.
Azıcık bir duyayım.
Normal.
Normal beş yüz puan değerinde.
Normal olunca hiç öyle bir şey olmaz diye düşündüm.
Artık harf almayacağız.
Tamam.
yedi harfli cevapların peşindeyiz. Bakın şöyle sorulmuş. Sokak hayvanlarının tedavisi, aşılanması, kısırlaştırılması gibi işlemlerin yapılıp yuvalandırılması için çalışan tesisin kısa adıdır barınak.
Barınak.
İşte yedi harfli cevapların ikincisi. Kısacık bir sorusu var efendim. Fani hayata ilişkin.
Dünyevi.
Sizi tebrik ederim.
Buradan zaten hiç korkmuyorum çünkü yakıştırma yollu bir tabirdir. Yani ikinci kelime bellidir.
Gibi.
Buyurun gelsin. İlk sekiz harfli cevabımız. Çevik, çok hareketli, yerinde duramayan, bu anlamlarda benzetme yollu bir tabir.
Çivi gibi ya da zımba gibi.
Çivi gibi çok soğuk sular için, zımba gibi sığmaz.
Evet.
Dokuz harfli. Çevik, çok hareketli, yerinde duramıyor. Zıplıyor. Zıp zıp zıplıyor. Ne gibi zıplıyor? Maşallah senin oğlan da ne gibi?
Yani tay gibi falan gibi.
Tay gibi olmaz. Dört harfli bir şey arıyoruz, unutmayalım. Dört harfli, yerinde duramayan, çok hareketli, çevik, zıp zıp zıplayan bir şey.
Beynim durdu şu an.
Yapmayın Merve Hanım. Yapmayın Merve Hanım. Bazen böyle insanlar için lakap olarak da kullanılır. Nokta nokta Hasan.
Bir şey gelmedi aklıma.
Pire gibi derler. Bir deneyelim mi? Acaba yani hani aynı şekilde aşağıya kadar hiç harf almadan indirip de Büşra Hanım'ın hevesini kursağında bırakabilecek miydik?
<laughs> Tamam. Olmamış gibi der. <laughs> Tamam.
Bir deneyelim. Hakikaten bir deneyelim.
<laughs> Tamam.
Şu mesela tırnak içinde yine böyle yabancı kökenli bir kelime var. Hani resimle ilgili bir soru var demiştim ya.
Hı hı.
Bu o.
Tamam.
Çok zor değil ama. Bir bakın. Akvarel de denen resimleri yaparken kullanılan malzemedir efendim.
Parşömen gibi bir şey mi?
İki kelime, iki kelime. Akvarel hani böyle ak, ak, aqua.
Sulu boya?
Gayet güzel. Harfi almadık. Dört tane kaldı. Onlarda da almayacağız. Haydi gelsin. İki kelimedir. Gömlek yakasının altından geçirilip süs olarak takılan uzun, enlice kumaş parçası. Aynı zamanda, buyurun, aynı zamanda papyonun, kravatın, işte ne bileyim fuların da ortak adıdır.
Yok. Bilemem. Durduracağım. Düşüneceğim.
Yani kravat içinde, papyon içinde, flör içinde hepsi için kullanılan ortak isimdir. İki kelime.
Boyun bir şey gibi mi?
Boyun,
Boyun bezi. Boyun <laughs> nesi? Boyun ipi gibi bir şey.
ne yapıyoruz onu?
Bağlıyoruz. Boyun bağı.
Boyun bağı efendim.
<laughs>
Bu işte şu ben yokum vardı ya, öyle bir tabir, kalıplaşmış bir tabir.
Hı hı.
İki kelime yine. Bir bakalım. Sözünü etmeye bile değmez anlamında kalıplaşmış bir tabir. Diyelim ki birisi geldi teşekkür ediyor size. Siz de diyorsunuz ki sözünü etmeye bile değmez.
Yani estağfurullah rica ederim gibi bir şey geliyor aklıma.
İki kelime. İki kelime. Sözünü etmeye bile değmez.
Lafı olmaz.
Böyle şeylerin lafı olmaz.
İki tane soru kaldı. On harflidir bu cevaplar.
Hı hı.
Tek kelimeden oluşuyor, mastarla bitiyor efendim. Başka anlamları da var bu kelimenin. Alt anlamlarından biri sorunun içerisindeki. Hastalar ve çocuklar için yürüyebilir duruma gelmek.
Eli tutmak.
Tek kelime. Bir de yürüyebilir duruma geldiyse elle ilgili ayaklanmak.
Ayaklanmak.
Bin puan değerinde. Hesabım kitabım neydi? Buraya kadar gayet güzel geliriz. <laughs> Ondan sonra acaba süre yeter mi diye korkuyordum. Çünkü üç saniye arttırmamız lazımdı ya. Bu soru çünkü koca paragraf.
Tamam.
Koca bir paragraf.
<laughs>
İki kelimeden oluşuyor cevap. M M A diye bitiyor efendim. Hızlıca okuyorum.
Tamam. Durduruyorum artık.
Bir söz veya eylem için dikkati çekme, kitleleri harekete geçirme, etkin karşılık bulma, daha güzeli çokça bahsedilme anlamında kullanılan bir tabir gibi bir şey.
Konu olmak.
Yani o senin hareketin gerçekten çok büyük karşılık buldu, çok büyük.
İlgi çekti.
Zor yahu bu. Buna benzer çok tabir var da o yüzden zor.
Tamam. Aklıma gelenleri sayayım o zaman.
Bir harf alalım.
Tamam, harf alalım.
Aldık bir harf. Hı. İki kelimeydi. O G harfi çok kritik yerden geldi.
Görmek gibi bir şey mi acaba?
Yaptığımız reklam kampanyası çok karşılık aldık. Yani çok duyduk, çokça bahsetti insanlar. Çokça konuştular, duyduk.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Bulan var mı? Ses getirme.
Ses getirme. <laughs>
Canımız sağ olsun.
Evet, çok eğlendim.
Efendim zarafetiniz yeter.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel iki performans armağan ettiniz bize. İnşallah üçüncüsü için tekrar bir araya geliriz.
İnşallah.
Hadi bir alkış daha.
Teşekkür ederim. <laughs>